Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz ama Minecraft'ta Backrooms oynuyoruz. Yani öyle bir map buldum, indirdim. Sizlerle beraber oynayacağız. Daha önce hiç oynamadım. Ee, ilk defa sizlerle beraber oynayacağım. Ve bu arada oyuna girdiğim anda böyle texture'lar falan yüklendi. Bu ne? Aa, sandalye var. Oturabiliyorum. Harika. Ne abi? Şunu bir kır abi, kır kır. Kötü sandalye seni. Sandalye ha. Sandalye ışınlandı. Neyse arkadaşlar. Ee, Sandalyeyle savaştıktan sonra hazırsanız videoya geçelim. Videoya geçmeden önce videoyu like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Evet, hazırsanız şey videoya başlayalım. Böyle bir yerdeyim. Burası lobi gibi bir yer. Sadece burada şuraya bakın. Ee, her şeyi bütün e, size verilen information'ları oku falan filan diyor. Ben sadece buraya kadar geldim, hiç butonlara falan basmadım, ne diyor? Ha, bunda da aynı şeyi diyormuş. Burada bir blok var. Ne bloğu bu? Neyse. Ee, begin begin. İki tane buton var. Hangisi? Vallahi şuna bastım ya. Ne oldu? Ha, hadi bakalım. Ne oluyor? Ee, bu kahvaltı güzel ama e, sosu unuttum diyor galiba. Hmm. Küçük depodan almam gerekiyor diyor. Bir şey kullanıp gideceğim falan diyor. Ha, sos alacağız galiba. Evet. Öyle bir şey diyor herhalde. Tamam, buralardan gidiyoruz. Look down. Abi ödüm patladı. Öyle şeyler yapma bana. Nasıl eğiliyorum? Look down, e, trop, ne diyorsun ya? Nasıl eğiliyorum? Bu ne? Hammer. Kır. Buraya kır. Ah, dur, ne oldu? Ha, böyle eğilebiliyormuş. Tamam. Okey. Burası neresi? Ee, küçük şey mi burası? Ha bak, kapıyı açın ya, dur. Ha tamam, benim buradan bateri diyor. Alalım abi bunu, tamam. Ee, şimdi ne yapacağım? Geri mi döneceğim? Ben buradan nasıl geri dön? Daha demin ne yaptım ben ya? Nasıl eğildim? Şöyle mi yapmam gerekiyor? Hadi, ha, şimdi C T R Bunu beklemiyordum. Size şu an ses geliyor mu bilmiyorum ama zzz diye bir ses geliyor. Şu şeylerden geliyor, bu şeylerden. Ee, bu işte ismini unuttuğum şeylerden. Wow. Oo, evet. Arkadaşlar Backrooms'u bilmeyen varsa arkadaşlar böyle sonsuz odası olan bir yer. Ben de tam çok iyi bilmiyorum. Burada bir şeyler yaşamış. Bir de bir yaratık var. Umarım onunla karşılaşmam. Bayağı tavan falan şey yapmış ve artık bunlar cızır diyor falan filan. Abi kaçmamız lazım buradan ya. Bunlar ne? Bunlar bitki, bitki ne yapıyor burada? Alalım eğrelti. Alalım abi. İşe yarayabilir. Aa, canım gitmiş. Evet. Ne oluyor ya? Böyle siyah bir şeyler uçuyor. Çok tuhaf. Aa merhaba, selam sandalye. Sandalye ben seni ışı... Aa sandalyeyi ben öldürmüştüm. Buraya ışınlanmış. Buraya gel. Kötü sandalye. Bunlar nereye gitti şimdi?
Bazı yerlerde ışıklar sönmüş. Acaba ışıklar kapanıp açılıyor mu? Çok merak ediyorum gerçekten olayı ve gidiyoruz bakalım nereye gidiyoruz acaba? Bu ne, havalandırma mı ne bu? Ha, bir şey değil. O buradan geçebiliyoruz. Tamam. Eğilerek geçelim abi. Kim bilir nereye gidiyorum. Bu arada nereden gittiğimi bilmiyorum. Labirent gibi bir yer yani Backrooms kısacası. Ama labirent değil. Benzer ama değil. Ya, nereye gidiyorum ben ya? Üf. Bir ses duydum. Yerde yosun var. Bir, bir ses geliyor. Korkuyorum. Dur şuradan gidebiliyorum sanırım. Oo, acıktım. Yemek zorundayım galiba sosu. Yiyelim abi. Açlığımızı doyur. Ama sosumuz bitti. Bu çekişle ne yapıyor? Canavarın kafasına çekiçle vur. Dur. Ne yapabilir? Ha, patates varmış elimde zaten ya. Pişmiş patates. Tamam. Hmm. Hiç hoşuma gitmiyor. Nereden gitsem? Buradan gideceğim. Şu an nerelere gidiyorum hiçbir fikrim yok ama. Bu, bu ne? Burada prizin ne işi var? Abi insan burada mı yapılır? Bir şey diyeceğim. E, her tarafta neden rastgele şeyler var? Backrooms'ta normalde böyle şeylerin olmaması gerekiyor diye biliyorum da. Yani gerçi ben de Backrooms hakkında o kadar yani bilgili bir insan da değilim. Çok bilmiyorum. Bu ne, burada havalandırmalar var. Güzel. Hmm. Yaratık gelince kafasına çekiçle vuracağım vallahi. Yukarıda bunlar ne ya? Buralar kırılmış galiba. Evet, siyahlıklar var. Kara delik oluşmuş da olabilir. <laughs> Ee, hemen gidelim. Burada ne olmuş ya? Gerçek hayatta acaba böyle bir yer var mıdır? Çok merak ediyorum şu an. Bence yoktur yani. Ben kaçıyorum arkadaşlar. Ee, kocaman bir ses geldi orada. Ah. Ne oluyor? Korkuyorum. Yaratık peşimde mi acaba? Bu arada bir anda yaratık fırlarsa alt F dört çekebilir. Orada bir şey mi vardı? Yani iyi şey, gölge hatası. Neden korkuyorum bilmiyorum. Alt tarafı Minecraft. Yani Minecraft yani Minecraft diye bir oyundan korkacağınızı beklemezsiniz. Gelin. Okay. Bu, bunun duvar kağıtları neden böyle? Yaklaşıyorum galiba. O ne be? Nesin sen? <gasps> Ah ah saldırıyor. Öl. Çekiçle vuracağım demiştim. Öl. Oğlum ölsene sen. Nesin? Oh be, öldü. Ne oluyor? Ay ya, yine acıktım. Pişmiş patates yiyeceğim.
Ne? Bir dakika, ne diyor? Milyon kare miles of the ha. Milyon tane oda var falan filan. Ya milyonlarca metre oda mı var? Öyle bir şeyler diyor. Orada bir şey mi var? Ha, burada bir şeyler buldum. Bu ne ya? Knife, bıçak buldum. Hadi arkadaşlar tom şey e, abi biraz malzeme verin de gelme sandviç falan yapayım ya. Sandviç acıkmayalım bari. Bateri ne işe yarıyormuş ya? Ha, şey el fenerini dolduruyor diyor da ben daha el feneri bulamadım. Önde el feneri bulmam lazım galiba. Bir dakika. Şurada bir simge var arkadaşlar, bakın. Şurada tam bir şurada bir simge var. Simge var. O ne ya? Görüşüm mü acaba? Kullanabiliyor muyum? Yok. Kafama taksam? Yok, hayır. Benim galiba el feneri bulmam gerekiyor da el feneri olmadan da etrafı göremiyorum. Yani Minecraft'ın bir korku oyunu olmasını beklemezsiniz. Allah, orada bir şey gördüm. Orada bir yaratık gördüm. Korkuyorum, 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 korkuyorum. Korkuyorum. Nerede dolaşıyorum? Çok korkuyorum. Ama orada bir yaratık gördüm. Ödüm patladı. Vallahi tüylerim diken diken oldu şu an. Aa. Kaç kaç kaç. O ne be? Onlar ne acaba? Ama bak, yok yok bakmıyorlar canım. Niye baksınlar ki? Geliyor musun? Abi bunlar bir şey yapmıyor ki bana. Tamam. Bir şey mi koruyorsunuz siz, anlamadım ki. Bunlar siyah bir yaratık gibi bir şey. Ben gidiyorum abi yaratıklardan niye korkayım ki? Ha. Oh, bir şey seninle beraber diyor. Abi ödüm patladı. Ben şu texture pack'i şey yapabiliyor muyum? Bunu kapa... Hayır, kapatamıyorum. Ya çok korktum. <laughs> Yeni texture pack falan yap. Ne oldu? Bir şey oldu. Texture pack kapanmamış. Eyvah. Sen bir şey sen ne diyor abi? Korkuyorum. Ee, oyunun seslerini kısmayı tercih ediyorum. Ee, nerede abi müzik mesela? Abi her şeyi kapatacağım. Vallahi ne olursa olsun umurumda değil. Ee, bütün sesleri kapatacağım. Böylece en azından artık ses gelse ödüm patlamaz. Yani o kadar korktum ki sesi kapattım, siz düşünün. Yani hayatım boyunca düşünsem <gasps> ödüm patladı. Abi öl öl, sen nesin? <gasps> Ben ben öldüm. Kim bilir nerede doğacağım. Aa, bir şey diyeceğim, benim elimde bıçak varken ben neden çekiçle kafasına vurdum? Çok tuhaf. Ee, bıçakla mı vurmuştum hatırlamıyorum. Ya hayatım boyunca düşünsem e, kesinlikle Minecraft diye bir oyundan korkacağım aklıma gelmezdi.
Yani çünkü ne bileyim Minecraft'tan yani korkulmaz da yani hani böyle şey map'ler olmadığı sürece. Ben buraya hiç gitmemişim. Buradaki mantarları görmüştüm de alayım yerim ama yani yerim ama zehirlenirim orası. Örümcek gözüymüş. Abi bu ne ya? Nasıl örümcek gözü? Bu bildiğiniz mantar. Ha, bunlar alınmıyor. Soğan. Ha, yerde mantar çıktı. Sen nesin ya? Patla. Patla da beni buradan kurtar. Yani bir yerleri kırmıyormuş ki. Bunu ben kırayım. Yok, hiçbir şey yapamıyorum ya. Abi ödüm patladı, bir anda yaratık çıktı. <gasps> Ödüm patladı vallahi patladı. Ödüm patladı abi, şu surata bak ya, buna kim korkmaz ki? Oh yaratık abi, tüylerim diken diken oldu şu an. Çok korktum. Abi ben bu sandalyede sonsuzluğu bekliyorum. Yeter, gerçekten yeter artık gerçekten. Bu ne? Ha, ben buradan tekrar bu sefer oradan gitmeyeceğim. Orada bir şey var, evet. Daha demin sen beni öldüren şey miydin ya? Bu beni daha demin öldüren şey galiba. Olabilir, bilmiyorum. Aa, hayır, beni öldüren şey buydu. Beni öldüren şey buydu. Hayır, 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 yapma, ne olur yapma. Yalvarıyorum yapma sana. Yalvarıyorum. Ah, beni arada kıstırmışlardı. Neyse ki öldüm. Ee, şu an neredeyim? Kim bilir neredeyim? Aa tamam abi, siz orada kendinizle kapışın. Ben gidiyorum abi. Kaçıyorum abi. <laughs> Kenopobia mı? Ne? Ne diyor bu ya? Kenopobia. Phasmophobia falan mı? <laughs> Anlamadım ki. Bir şeyler yazıp duruyor chatte, anlamıyorum. Ha. Galiba doğru yolu buldum acaba. Buldum mu acaba? Ah be. Çanklar yüklenmemiş. Ben de doğru yolu buldum zannettim. Çok sevindim. Ne çıkışı olmalı bence yani. Ne demişler? Her şeyin bir sonu vardır. Aha! Çıkış! Çıkış! Hadi! Hadi! Oh, başardım. Ne? The Backrooms. Floor bir, kat bir mi? Ne? Ha, level ikiye mi geldim? Oo, bir şey diyeyim, bu level level'sa o zaman bu bitmez. Ay yaratık. Aa, orada bir şey, beyaz gözlü bir şey gördüm. Beyaz bir şey abi siz birbirinize kapışın. Ben ben şey e, karışmıyorum size abi. Ben hemen gideyim abi. Burada her yerde sandalye var. Bu ne ya? Tamam, galiba level ikiye geldik. Level üçe de gelebilirsek gelelim. Sonra ben bundan bölüm bölüm çıkartırım zaten. Daha benim gaz istasyonu e, kurma... Aa, müzik kutusu. Hii. Ötekisini öldürdü. Kaçmam lazım. Bir dakika. Burası neresi? E, eğilebilir miyim? Niye eğilemiyorum? Allah Allah, çok tuhaf, eğilemedim. Veya ben beceremedim. Bilmiyorum. Ee, şu, şuradan gidelim yani. Nereye gidiyorum kim bilir. Burada şeyler var bu. Neydi bu ya? İsmini unuttuğum şeyler var burada. Hani olur ya. Bir dakika ya. Burası bir yere gidiyor da. Ha, eğildim, evet, güzel. Neredeyim? Bu ne?
Galiba buraya şaşırtmaca. Arkamdan şimdi yaratık falan gelirse bu arada o kadar korkarım ki. Ben niye gidemiyorum? Sıkıştım. Ya abi kırın şunu, çek işte. Ya kaldım burada. Ha, tamam güzel. Ee, ne oldu yavaş? Ha acıktım. Yo. Burada bir kapı gördüm. Bir kapı var burada. Aa, bir şey yok ya orada. Kaçmam lazım. Bu arada bir şey diyeceğim. Bence daha deminki yer daha korkunçtu. Yani ben buradan o kadar korkmuyorum ama. Gerçi burası daha karanlık. Normalde buradan daha da korkmam gerekirdi de. Ben niye buradan geçemiyorum? Çıldıracağım. Aa orada siyah bir şey var. Kaç abi. Ay kaçmam lazım. Level üçe gelebilirsem gelmeye çalışacağım yani. Elimden geldiğince. Burada el feneri vardı biz neden? Bu ne ya? Yani bir şeyler buldum. Oh be, flashlight buldum nihayet. Artık etrafı daha rahat görebiliyoruz. Ama şu an kullanmayacağım. Çünkü sadece böyle karanlık yerlere girerken kullanacağım. Görebildiğim yerlerde kullanmayacağım. Gerek yok bence. Evet. Ee, şurada belki bir şeyler olabilir. Ha? Yokmuş. Böyle görebildiğim yerlerde kullanmayacağım. Göremediğim yerlerde. Bu arada parlaklık fullde miydi ya? Bakayım. Bak şunu full abi. Aa, nerede yazıyordu ya? Ha, parlaktaymış. Okey. Merhaba. Neredesiniz Bay Canavar? Abi ben çok korkuyorum buradan ya. Dur bakayım. Sen nesin? Nesin ya sen? Kırabiliyorum. Ne? Aa, Nether hurd. Netherite hurdası. Aa! <gasps> Oh, öldü iyi be. Tamam, bu Netherite hurdası ne alaka bu arada? Hani Netherite hurdası ne alaka? Allah Allah. Netherite mi yapacağız? <laughs> Anlamadım ki. Normal Minecraft'ta oynamıyoruz. Evet arkadaşlar, sizlerle beraber bugün Backrooms'ta Netherite set yapıyoruz. Bakayım. Ee, evet. Burada abi ben bunları alayım ya. İhtiyacım olabilir belki. Bilmiyorum ama yani pek sanmasam da. Bir şey mi vardı orada? Könopobia. Abi ne diyor bunlar? Anlamıyorum ki. Dur. Kaçmam lazım. Kaç. Şuradan gidelim. Eee canım çok az kalmış. Acıkmışım da zaten. Burası neresi? Geçebiliyor muyum ya? Bence hiç, ben direkt boş bir şey oldu. Bir şey oldu. Korkarak gidiyorum.
Ha, kapıymış abi. Kapıyı yaratık zannettim. O kadar korktum. Şimdi burada flashlight'ımızı açıyoruz. Şimdi buraları da açıyoruz. Burada flashlight. Ee, evet. Evet. Abi sen öl ya. Ne yapıyorsun sen? Abi ödüm patlatıyor şu yüzü ya. Sürekli çıkıyor arada. Arkamdan yaratık falan geliyor mu? Lan çok korkuyorum. Bu ne ya? Neredeyim ben ya? Neden Backrooms'a gittim ki harbiden? Ne güzel kahvaltı yapıyordum. Sos bulmuştum. Ya sos almaya gittim diye ne oldu ya? Krem şunları lazım olabilir belki. Belki, bilemiyorum. Burada envanteri korudu. Aa, aa. Gel öldürsene ya. En başa gideyim bari. O, o. Ben neredeyim ya? <gasps> Abi. Abi. Aa, her gördüğümde o kadar korkuyorum abi ki. Aa, al sana el feneri. Aa, el feneri işe yaradı. Güzel. Karanlığa karşı el feneri her zaman işe yarar tabii ki de. Abi ya. Bir şey oldu. Adım el feneri bozdum galiba. Her neyse. Bir şey oluyor el fenerinde. Dur. Ben şu an açı kapat. Dur. Bir şey diyeyim mi? Bence çıkış buralarda bir yerlerde olabilir ya. Bakıyorum da. Acaba birden fazla da çıkış var mıdır onu da bilmiyorum. Aa, çekmece. <gasps> Dur, bir şey buldum. Ya bir dakika, bir şey de yazdı aşağıda. Neydi? Smell of dust chicken. Ee, kızarmış tavuk mu kokuyor? Öyle bir şeyler dedi galiba. Dust ne demek bilmiyorum. Abi şu yüz hayatımda gördüğüm en korkunç yüz olabilir. Kesin sen. <laughs> Al sana el feneri. <gasps> Me, şey özür dilerim kardeşim ya, sen beni rahat bıraksan ben ha gitsem. Ha, ha. Hı. Ne oluyor? Bir şey mi çıktı abi? Her gördüğüm şey yaratık şey gör, yaratık zannetmemem lazım artık. Burada ben bu yerlerden hiç gitmeyeceğim gerçekten. Bateri var. Ne oldu? Bir şey oldu. Yavaşladım yine. Bir şey oldu daha demin. Abi. Yaratık çıkmasın. Ah, çıkış. Yes. Başaracağım. Ve oh be. Çıktım, evet. İkinci kat. Ha, biz sıfırıncı kattan, evet, level üç değil aslında. İkinci kat işte ya, aman. Evet. Tamam arkadaşlar, e, bence e, bir video kaç dakika olmuş hemen ona bir bakayım. Evet arkadaşlar, video e, neredeyse galiba yirmi dakika olmuş. Bayağı e, olmuş. sekiz diyordum az kalsın. Neyse. Arkadaşlar, e, videoyu beğendiyseniz like atmayı ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri tüm şekilde açmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Bu seride devam edeceğim bu arada. Ha, ona göre yani. O yüzden yani abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.